Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ece Şerbetman İstek. Bornova Belediyesi Hobi ve Beceri Edindirme Kursları kapsamında bugün sizlerle Yankee Doodle şarkısını öğreneceğiz. Ee, size bu şarkıyı şimdi örnekleyeceğim ben. Şimdi çocuklar, e, şarkımızı öğrenmeye başlıyoruz. Sağ elimiz ile başlayacağız. Birinci parmağımızı e, do notamıza koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yerleştirdik parmaklarımızı. Ee, şarkımızın birinci ölçüsünden başlayacağız. Do, do, re, mi. Tekrar ediyorum. Do, do, re, mi. Son kez. İkinci ölçümüze geçiyoruz. İkinci ölçünün notaları, şimdi öğrendiğimiz iki ölçüyü birleştiriyoruz. Birinci ölçüde ne öğrenmiştik? Do, do, re, mi. İkinci ölçüde ne öğrenmiştik? Do, mi, re. Şimdi iki ölçüyü birleştiriyoruz. Do, do, re, mi, do, mi, re. Tekrar. Do, do, re, mi, do, mi, re. Son kez. Üçüncü ölçüye geçiyoruz çocuklar. Üçüncü ölçüde birinci ölçüde gördüğümüz notaların aynısı. Gösteriyorum. Do, do, re, mi. Üçüncü ölçüde de bir de öğrendiğimizin aynısını yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Do, do, re, mi. Şimdi öğrendiğimiz üç ölçüyü de birleştiriyoruz çocuklar. Örnekliyorum. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi. Tekrar örnekliyorum. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi. Üçüncü ölçüyü de bitirdik. Şimdi dördüncü ölçüye geçiyoruz çocuklar. Dördüncü ölçüye geçerken sol elimizi de yerleştireceğiz. Sol elimizde de birinci parmak do'ya ve diğer parmaklarım Sırasıyla yerlerine yerleşiyorlar. Birinci parmaklarım sağ elim ve sol elin ikisi de do'ya gelecek. Do'ya yerleştireceğiz. Dördüncü ölçüde e, sadece do, si notalarımız var. Örnekliyorum. Sol el ile birinci parmağımı do, ikinci parmağımı da si. Bu şekilde basıyoruz. Tekrar ediyorum. Do, si. Şimdi üçüncü ve dördüncü ölçüleri birleştiriyoruz. Do, do, re, mi, do, si. Tekrar birleştiriyoruz. Do, do, re, mi, do, si. Son kez. Do, do, re, mi, sol el, do, si. Şimdi öğrendiğimiz dört ölçüyü de baştan birleştiriyoruz. Örnekliyorum. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si. Bir daha. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si. Son kez örnekliyorum. Do. Şimdi beşinci ölçümüze e, geçiyoruz çocuklar. Beşinci ölçümüzde e, göreceğimiz notaları birinci ve üçüncü ölçülerde görmüştük zaten. Tekrar ediyoruz. Sağ elimiz do, do, re, mi notalarına basıyor tekrar. Son kez tekrar ediyorum. Do, do, re, mi. Şimdi baştan bir, iki, üç, dört ve beşinci ölçüleri birleştiriyoruz. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi. Evet, şimdi altıncı ölçümüzdeyiz. Altıncı ölçüde sağ elimiz dördüncü parmak, yani fa notasındaki parmağımız fa, mi, re, do. Tekrar ediyorum. Fa, mi, re, do.
Son kez fa, mi, re, do. Ne yapmıştık? beş ve altıyı birleştirelim. Do, do, re, mi, fa, mi, re, do. Tekrar. Do, do, re, mi, fa, mi, re, do. Son kez. Do, do, re, mi, fa, mi, re, do. Şimdi birinci ölçüden başlayarak son ölçümüz, altıncı ölçümüze kadar çalıyoruz. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do. Tekrar. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do. Şimdi yedinci ölçümüzde sol elimiz ikinci parmağım Si notası ile başlayacak. Si notama basıyorum. Si, sol, la, si. Tekrar gösteriyorum. Si, sol, la, si. Son kez çocuklar. Si, sol, la, si. altı ve yedinci ölçüleri birleştirelim. Ne yapmıştık altıncı ölçüde? Dördüncü parmağım yani fa notasında olan parmağımla başlamıştım. Fa, mi, re, do. Hemen sol elimin ikinci parmağı si notasında olan parmağım si, sol, la, si. Tekrar birleştiriyoruz. Fa, mi, re, do, si, sol, la, si. Son kez birleştirelim. Fa, mi, re, do, si, sol, la, si. Ve şimdi baştan sona tüm öğrendiklerimizi birleştirelim. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, Si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si. Tekrar birleştiriyoruz çocuklar baştan öğrendiğimiz yedinci ölçüye kadar. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si. Tekrar birleştiriyoruz. Son bir kez birleştirelim çocuklar. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si. Ve çok az bir yerimiz kaldı. Sekizinci ölçü, son ölçüye geçtik. Son ölçü çok basit. Son ölçüde sadece do notasını kullanacağız. En son ne yapmıştık yedinci ölçüde? Si, sol, la, si, do, do. Ve sekizinci ölçüde ne yapmış olduk? Zaten e, sol, la, si, ikinci parmağım si'de kalmıştı. Ve hemen birinci parmağımı sol elimle do notasına do ve sağ elim ile tekrar do. Tekrar gösteriyorum. Yedinci ölçüden alacağım. Si, sol, la, si, do. Sağ elim do. Tekrar gösteriyorum. Yedinci ölçüden. Si, sol, la, si, do, do. Ne yaptık son ölçüde? Sol el ile do, sağ el ile do. Çocuklar, şarkımızı bitirdik. Şimdi baştan sona birleştirelim bakalım. Başlıyoruz. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, Mi, re, do, si, sol, la, si, do, do. Bir daha. Do, do, re, mi, do, mi, re, do, do, re, mi, do, si, do, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, sol, la, si, do, do. Evet çocuklar, bugün sizlerle Yankee Doodle şarkımızı öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.